Evet, ne yapıyoruz bakalım Nisa Hanım? Bugün ne çekiyoruz? Çantamda ne var çekiyoruz, hadi bakalım. Aa, hadi.
Arkadaşlar.
Ne yapmış? Sürpriz ne yapmış? Ne sürpriz?
Sürpriz daha yapmadım.
Ha tamam. Hadi gel, çantamda ne var çekiyoruz.
Arkadaşlar bunun açılımını istiyorsanız like olun.
Evet, al bakayım oradan çantanı. Şuraya otur sen, gel. Rahatça ben de şunu çöpe atayım. Çöp bırakmış buraya Nisa Hanım. Geç otur buraya. Çantasına bak, çantasına çok güzel değil mi çantası?
Çantamı Beğenenler like atıp abone olsun.
Al bakalım. Şöyle.
Bu arada arkadaşlar biz bunu Ankara'daki bir cürükten aldık.
Evet.
Ver. Ver.
İlk beslenmede bir şey yok yani şey. <gasps> Allah gidiyordu.
Bir şey var.
Beslenmede bir şey yok. Şey var. Beslenme örtüsü var sadece. Başka bir şey yok onun dışında.
Ama beslenmem de çok güzel.
Evet. Hadi bakalım çantanı alayım şimdi, getireyim ben. Ay, çantada dana gibi kalkmıyor. Çantasına bakar mısınız? Hadi bu taraftan başla.
İlk kafasını yaracağım. Markası da bu arkadaşlar. Kafasını yardım.
Aç aç şöyle kaldır. İçinde ilk ne var göster bakalım, ne çıkacak bakalım.
Cüzdan.
Cüzdanı çıktı. Ay ne güzel gözüküyor.
İçinde para yok. Bugün hepsini harcadım.
Hepsini harcamış kantininde. Çok tatlış cüzdanını koymuş. Başka ne var? Aynası tabii ki de, aynası olmazsa olmazın olmaz <laughs> Nisan.
Ben saçımı düzeltiyorum aynaya bakıp. Okulda.
Başka ne var?
Başka bir şey yok burada. Varmış.
Toka koymuş bir de. Başka da bir şey yok herhalde.
Yok.
Kafasında. Kafası boş. <laughs> Şimdi geçelim orta tarafa. Şöyle şey yap. Dur, suluğunu da göster.
Ha doğru. Su kalmamış.
Bu su kalmamış, evet. Buraya da su koyuyoruz. İki tane kabı var. Şöyle. Şöyle. Koyalım bunu da. Su doldururuz yatarken. Aç şöyle aç. Şöyle yap. Heh.
Hayır.
Öyle yap, daha güzel gözüküyor. Hadi. İlk böyle yumuşak mı cetvel bu? Yumuşak plastik mi?
Plastik.
Evet, plastik.
Yo, cam cam.
Plastik baksana.
Cam.
Bak plastik. Plastik mor cetvel.
Bir tane şöyle kedili dosyası var.
Bunu da hemen burasını kirlettim tabii ki.
Aa, hani neresine? Ha, yeşile boyamış. Bir şey yazdım mı? <laughs> Çizdiğinde sana benziyor Nisa.
<laughs>
Ne çizdin sen öyle arkadaşlar? Şuna bakın ne çizmiş. Ne yapmışsın oraya? <laughs> Bak başka bir şey çizmemişsin. <laughs> Bu ne Nisa Allah aşkına? Son düzenleriz çantasını, çıkart bakalım. Bir tane Mickey Mouse'lu cetvel.
Bu hiç uyumadı.
Evet, hiç uyumadı çantasına ama güzel.
3 tane cetvel taşıyorum. Bu ne?
Bir tane de
Ha, bunu bana Zeynep annem vermiş.
bak şöyle bir şey. Buna da annesi boya kalemlerini koymuş.
Arkadaşlar bunda da cetvel var ya.
Ama bu şekilli cetvel. Çok garip bir cetvel.
Hı hı.
Hayatımda hiç böyle cetvel görmedim. Ve şey, plastik cetvel.
Ve kazıklanmış cetvel. Bunu daha burasını açmadım.
<laughs> Koy bakalım.
Ne?
Başka ne var Nisa Hanım?
Türkçe sözlük.
Türkçe sözlüğü. Benim 2. sınıftan kalma sözlüğüm arkadaşlar. Bakar mısınız artık ama şimdi Nisa Nur Yurt yazıyor. Bakın hatta burada bir şeyler yazmış son sayfasına. <laughs>
Ya tamam.
O da sözlüğü sonra oraya atalım da sonra şey yaparız.
Bu ne sözlüğüymüş? Türkçe imla kılavuzu.
Evet, bu benim değil ama yeni aldık.
Ama hemen bükmüşüm ben bunu.
Bunu da öğretmen istemiş.
Neymiş? Türkçe
Bu şey, bakayım ne yazıyor, ben anne yazısından alırım. Türkçe sözlüğü defteri. Buna sözlükten bakacaklarmış, yazacaklarmış arkadaşlar. Bu şey defter, küçük bir defter. Öğretmen istemiş. Bir tane de ayrı atasözleri ve deyimler sözlüğü defteri varmış.
tane daha al.
Öğretmen istemiş, saçma sapan bir şey. <laughs> Ve kalemliği.
Şimdi göstermeyeceğim. En son göstereceğim çünkü.
Evet tamam, kalemliğin son gösterisi son olarak. Kalemli de çok tatlı arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Başka bir şey yok mu ortada? Başka bir şey yok mu? Ha, tamam, yokmuş, tamam. Geçelim en arka tarafa. Aç bakalım. Nisa Hanım. Bakalım ilk olarak elimize ne gelecek? Bakma. İlk olarak hayat bilgisi defteri geliyor. Bugün bir şey yazdınız mı buna?
Yazdık.
Yazdınız mı? Bakayım ne yazdın.
Hem ne yazmış? Okulumuzda hayat yazmış birinci ünite.
Okuyayım mı hemen? Ben zaten kendi yazımı
Ne güzel yazmışsın kız. Oku bakalım.
Dış görünüşümüzle ilgili görülebilen özelliklerimiz fiziksel özelliklerdir. Boya, boy, kilo, göz rengi, ten rengi gibi fiziksel özelliklerimiz birbirimizden farklı olabilir diye gibi hoşlandıklarımız, ilgili alanlarımız ve yeteneklerimiz de farklı olabilir. Kendimizi tanıtırken yaşımız, kaçıncı sınıfa gittiğimiz, fiziksel özelliklerimizi, hoşlandıklarımızı, yapmak istediklerimizi söyleyebiliriz. Başka yazdım.
Tamam. Şeklini göster. Şekli de şöyle dalga şekli gibi. Şey gibi aynı. Neydi? Vince Blue'da bir tane dalgalar pelisi var ya. Onun gibi aynı. Bu da böyle hayat bilgisi defteri.
Ver bir. Arkadaşlar yaklaşın.
Üzerinde hatta Minnie Mouse'lu etiket var.
Arkadaşlar yaklaşın.
Ver. Bu da Minnie Mouse'u defter. Aman hayat bilgisi defteri. Bakalım şimdi ne gelecek. Gözünü kapat bakalım. Ne geliyor? Hayat bilgisi kitabı. İnsan hayat bilgisi kitabı. Bakalım birinci ünite neymiş? Birinci ünite.
Birinci.
Okulumuzda hayattır o da. Ne olacak başka? Bak okulumuzda hayat. Gördün mü? Birinci ünite. Koy onu da güzelce koy. Bu da avokadonun İngilizcesi. Bir şey yazdınız mı buna da?
Daha hiçbir şey yazmadım.
Evet yazmamışsınız. Bu da avokadolu bakar mısınız? Çok güzel.
Arkadaşlar şurası desen.
Bu da İngilizce defteri. Daha bir şey yazmamışlar. Bu da matematik. Benim en zorlandığım ders. Matematik dersi.
Hiçbir şey yazmadık.
Bakalım birinci ünite neymiş? Doğal sayılarla işlemler olur tabii ki de. Kesinlikle öyledir. Dur bakalım. Doğal sayılar olur. Doğal sayılar evet kesin doğal sayılardır. Evet doğal sayılar. Son doğal sayıları toplama işlemi, doğal sayılarla çıkarma işlemi.
Tamam tamam.
Ver şunu ver, atma kitaplarını.
Türkçe.
Bu da Türkçe kitabı. Birinci ünite neymiş? Bakalım şuradan birinci ünite neymiş? Birinci ünite erdemler.
Bu da yazı defteri. Bir şey yazdın mı bunlardan? Bir şey yazmamışlar. Tamam.
Ver ver ver.
Bu da Nisoş'un yazı defteri.
Bu ne defteriymiş? Türkçe defteri.
Ay çok güzel. En çok buna bayıldım ben.
Bunun aynısından Sidra'da var.
Türkçe Çok güzel. Bir şey yazdınız mı buna? Yazmamışsınız.
Daha hiçbir deftere yazmadım. Sadece
Ben sadece İngilizce defterime yazdım. Başka?
Matematik.
Ay bu da çok güzel. Matematik defteri.
Kareli.
Çok güzel. Burada ne var kız böyle? Sen mi çizdin bunu? Yok.
Hayır.
Etiketi kendisi varmış. Bir şey yazdınız mı buna? Yazmamışlar. O da matematik defterini soruyorum. Başka bir şey var mı? O da dosyası. Bir şey koydun içine? Yok.
Tamam şimdi kalemliğin içindekileri.
Evet şimdi kalem. Çantanı nazikçe koy. Onu 1000 TL'ye aldık Nisa.
Ne bini?
1000 ne olacak?
Bin değil.
Tamam 719 %20 indirimle. Çok güzel. Böyle Barbie ekstralı. Hem kalem tıraş hem de silgisini. Silgisini ve kalem tıraşını hiç kullandın mı? Bak şunu yap.
Tamam.
Silgisini ve kalem tıraşını hiç kullandın mı?
Silgisini kullandım bir de kalem tıraşını.
Tamam başka ne var? Onu şöyle koy. Onu hatta şöyle koy da karışmasın. Bunlar şöyle koyalım.
Faber-Castell silgi.
Açmış mısın?
Dur.
Açmışsın bunu da.
Ver.
Koy şöyle. Ondan ses çıkmaz.
Çıkıyor.
Evet başka tamam bırak ASMR'yi. Evet çok güzel. Devam.
Devam ki.
Ne yaptın gitti?
Sizi birazcık heyecanlandırayım.
Evet devam.
Devam ki.
Ver şunları ver. Ay buna da çok bayıldım. Rengarenk kalem ama ucu kurşun.
Ya!
Evet benimkinin aynısı. Nisan'da da olur. Benimkinin olmaz da Nisan olur.
Ben
Benimki olur da Nisan olmaz mı? Ha bir hangisi
Bunun mavili başlayanı ben Zümra'ya vereceğim.
Başka? Başka? Başka?
Bitti mi ön taraf?
Hayır. Bitti.
Şimdi arka tarafa geçelim. Arka tarafta iki tane kırmızı ve siyah tahta kalemi. Tamam.
Kırmızıyı kullandım. Pirit.
Piriti var.
Kullanmadım da.
Tamam, başka. Bakalım ne gelecek elime. Dur bakalım. Benim elime ne gelecek? Dur. Ben seçeceğim bir elime ne gelecek. Dur, dökersin de içinde bir şey vardı şimdi.
Yok.
İyi, tamam. Tamam, bu da kalem tıraşı.
Bakın.
Bakalım elime ne gelecek bu sefer.
Hayır. Hayır.
Bu ne kız? Hemen de pislemiş ya. Bu da makası sarı. Bakalım şimdi ne gelecek elime. Kağıt geldi bir tane. İngilizce dersinde yapmışlar. My name is Nisanur. Hadi şarkını söyle.
Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Nisanur. My name is Hatice.
Hello, hello, what's your name?
What's your name? Hello, hello.
Buraya my name is yazmışlar. Nisanur yazmış. Class 2A.
Bir de pislikler var.
Daha ilk günden pislemiş kalemliği ya. Şimdi içine kurt düşmüş çocuğun. Durmuyor. Bırak bırak edip duruyor. Hadi şimdi çantamızı da hazırlayalım. Güzelce. Tekrardan düzenleyelim çantamızı. Al bakalım ilk arkaya kitapları ve defterleri. Hadi kitapları ve defterleri koyuyoruz.
Tamam.
Al ilk kitaplarını koy ilk. Şöyle en arkaya.
Hayır, kitapları daha önce kullanıyoruz. O yüzden önce defterle koyayım.
İyi, tamam, sen bilirsin.
Hello, hello, what's your name?
Şöyle güzelce. Al koy bakalım.
Hello, hello, what's your name? My name is teacher. Yani ben öğretmen olacağım. Birinci onu kastetmek istedim.
İngilizce ve hayat bilgisi defteri.
Hello, hello, what's your name? Hello,
Hadi hadi.
hello, hello.
Şimdi geçelim kitaplara. Bir dakika, şunu da verelim. Aa, dosyanı unuttuk bak. Onu da hemen en arkaya koy.
Ver. Ver.
Şimdi Türkçe ve matematik.
Hello, hello, what's your name?
Hayat bilgisi.
Şimdi ortaya geçelim.
Kapatayım.
Düştü.
Arkadaşlar, size ayak ayarımı göster. Sulamızı da koyuyoruz. Bitti.
Bitti çok şükür ya. Bir de çantasını düzenledik. Ver çantanı.
Ya bunu koymamışsın.
Şöyle. O ne Nisa?
Bu arkadaşımın hediyesi.
Evet, hazır gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş noktayız. Umarım bu videoyu çok çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve çintine basın. Herkese merhaba. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.
<laughs>